Evet, dersime hoş geldiniz. Dersimizde <clears throat> ileride C Sharp, C plus plus ve Unity öğrenirken kullanacağımız Visual Studio Code'u nasıl indireceğimizi göstereceğim. Onun için şu şey, yazacağımız şey şu. Microsoft'un sitesine gitmemiz gerekiyor. Microsoft'un sitesine gideceğiz. Ve buradan şuna ilk çıkan Microsoft Build uygulama ve oyuna tıklıyoruz. Sonra burada şimdi Microsoft seçmesine gelip buradan Visual Studio Code'u bulacağız. Hemen bulalım. Yazılım videosu uygulamaları, yapay zeka, OneDrive, Outlook burada değil. Hemen şuradan bulalım. Nerede? Heh, şurada. Gördüğünüz gibi geliştirici ve B T'nin altı, en altta Visual Studio var. Ona tıklıyoruz. Ve buradan aşağı doğru iniyoruz. Buradan Visual Studio indirim var. Burada Mac için Visual Studio var. Biz Windows'u kullanıyoruz. Community seçeceğiz. Şimdi burada üç tane seçenek var. Community bu. Bu bağımsız geliştirici, akademik kullanımcı, açık kaynaklı, ücretsiz. Bu bir süre sonra paralı, paralı oluyor. Bu da kuruluşlar için, bu da bir süre sonra paralı oluyor. Bu son istediğiniz kadar ücretsiz kullanabileceğiniz için Community seçiyoruz bir. Sonra burada aşağı in, burada indirmeye başlıyor zaten. Ben indirdiğim için daha önce siliyorum. Hemen indi bende. Açıp indirilenle giriyorum. Şöyle. Şöyle bir dosya olacak. Onu açtığınızda ben hemen şöyle açıyorum bunu. Bunu açtığınızda evet diyeceksiniz çıkan şeye. Şöyle evet diyeceksiniz. Ben şimdi iptal diyorum. Şöyle evet geldik. Size böyle bir şey çıkacaktır. Değiştir diyeceğim ben şuradan. Size öyle bir şey çıkmayacaktır muhtemelen. Siz onu açtıktan sonra kurulum kısmından sonra böyle bir şey çıkacaktır. Ve burada sizde hiçbir tikli olmayacaktır muhtemelen. Önce indirdiğim için tikli olanlar var. Şimdi burada tikleyeceğiz üç tane şey var. Şu üç dördünü tiklemiyoruz hiçbirini. Şurada nokta net masaüstü geliştirmeye tıklıyorsunuz, tamam mı? Şöyle. Sonra C plus plus ile masaüstü geliştirmeye tıklıyorsunuz. Sonra Unity ile oyun geliştirmeye tıklıyoruz. Başka tıklayacağımız bir şey Yok. Sonra yok şu anlık. Ya bunu, bunu ve bunu seçtikten sonra ne kadar olduğunu söyleyeyim ben size. sekiz gigabaytlık bir kısım var. Şunu seçiyorsun. Bakın sizde böyle olacaktır. Hiçbiri seçilmemiş olacaktır. Burada nokta net masaüstü geliştirme, C plus plus ile masaüstü geliştirme, Unity ile oyun geliştirme seçiyorsunuz hepsini teker teker. Ben fazla bir şey mi işaretledim ya? Bende bir şey değiştiriyor görünüyor da. Sonra buradaki değiştire tıklayacaksınız. Bende niye değiştir görünüyor? Tıklayalım. Ben ve indirme işlemi başlatılıyor gördüğünüz gibi. Burada ben de hemen kısa süre önce indirdiğim için hemen indi gördüğünüz gibi. Size burada uzun bir indirme süreci olacaktır. O üç şeyi de indirdikten sonra kurulumumuz tamamen bitmiş oluyor. Bir dersinde bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Kapanmadı durum bir. Hı. Evet ki ben de kuruldu mesela şu an. Kapatıyorum. Bu dersten, bu dersten bu kadar.